Değerli büyüklerim, değerli arkadaşlar, değerli sporcu kardeşlerim. Öncelikle bu davetimize katılımlarınızdan dolayı hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, Tahir Hocam işin özünü söyledi. Ben konuyla ilgili çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Aslında bizim programımız bu şekilde değildi. Yemekten önce bir saat öncesine bir program tertiplemiştik ama olmadı. Bu da bize bir ders oldu. Eksiklerimiz var. İnşallah başka bir yemekte, başka bir buluşmada bunları telafi ederiz. Biz kulübümüze hizmeti geçen, emeği geçen, gönül veren, bizimle birlikte birlikte hareket eden kıymetli hayırseverler, yardım eden arkadaşlarımıza, büyüklerimize, kurum ve kuruluşlara burada bir plaket düzenlemiştik. Sanırım davetlilerin arasında özürlü olup da gelemeyenler var, hak eden kişiler vardı, onlar aramızda yok. Biz plaketi şu an bu saatten sonra vermenin bilmiyorum çok doğru olacağını tahmin etmiyorum ama eğer dışarı çıkmaz iseniz bir 10 dakikalık bir zaman ayırırsanız bizi çok memnun edersiniz.
Ben müsaade isteyebilirim. Müsaade.
O zaman size müsaade var, biliyorum mazeretinizi. Biz plaketlerimizi sunalım. Öncelikle ya ben burada toplu bir şekilde kimseyi rencide etmek, birinin ön plana çıkartmak böyle bir gaye içerisinde değilim. Yani bu birliktelik içerisinde bu ortamı öyle bir gayem yok. Herkese biz davet gönderdik. Bütün siyasi olsun, kurum kuruluşlar, fabrikalar hepsinde aynı ortakta, aynı mesafede yaklaştık. Gelenlerden Allah razı olsun. Gelmeyenlerden inşallah bu telafisini bir dahaki seferde yaparlar. Ben şöyle söyleyeyim.